Acaba.
E, bu da boş. Ama sen bana hep boşları veriyorsun. Küstüm ya. Küstüm ya. Bir tane dolu versene. Hadi bir tane dolu ver. Dolu mu bu? Emin misin? Açayım mı? Açayım mı? Bakalım şimdi dolu mu? Ee, <laughs> ama gene boş ya. Sen beni niye kandırıyorsun anneciğim? Neden kandırıyorsun beni? Ver bakalım onu. Bu dolu mu?
Bu.
Ee, ee, ee. Başka var mı?
Var.
Ver bakalım. Oo, sarı. Dolu mu? Ama bu da boş. Sen beni kandırıyorsun. Bu dolu mu? Bilmiyor musun? Ama ağlayacağım ama sen beni kandırıyorsun Baran. Bu dolu mu? Bakalım. Aa. Kaçma, gel buraya. Gel. Kaçma. Kaçma. Yakalayacağım seni. Yakalayacağım seni. Kaçma. Aa! Kaçma. Kaçma, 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 kaçma. Hani arabanı göstersene bana. Baran. Arabanı gösterir misin bana? Araba nerede araba? Kum torbanı göster ya da. Hani kum torban? Öpücük mü attın? Tamam, şimdi öpücük at, bay bay diyelim hadi. Öpücük at bir de.
Anne.
Bay bay de.
Hadi.
Bir daha.
Hadi.
Yap. Yap. Bay bay de şimdi de.
Hadi.